Tarçın satılıyor bazı yerlerde. Buna çok dikkat edelim. Gerçek tarçını bulalım. Bunun içinde nasıl anlarız? Gerçek tarçın kırılır ve kokusu gerçek tarçın gibi kokar. Lütfen bunu bulmaya çalışalım. Ve şimdi malzemelerimizi koyduk ve bağlıyoruz. Yani bu bohça gibi bağlayabiliriz. Bunu zaten Anadolu'daki bütün herkes bilir. Bohça kültürümüz hala var. Şu şekilde bağlıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Çünkü şimdi yapacağımız işlemi göreceksiniz. Burada dökülmemesi lazım ediyorum ama bulamazsanız normal tencerede sonra suyumuzu da alalım şöyle. Mükemmelliyetçiyseniz ve gerçekle yapılmış şekeri tercih ediyorum. Şeker kamışıyla olanın lezzetini pek... Eğer ki içme suyunuz yoksa, yani klorsuz, şunu yapın. En azından bütün yemeklerde su çok önemli. Yani en azından ben şöyle yapıyorum. Çeşme suyuyla yapacağım bütün işlerde bir gün önceden koyuyorum ve bekletiyorum. Bunun içine arzu eden birkaç daha çeşit baharat koyabilir.
Yanarsın ha. Sakın buraya yanaşma.
Ve şurada çok önemli.
Portakal sakın.
Ben şimdi kaynatacağım ve bir gün önce yaptığım şerbeti gösteriyorum.
Sakın.
Ama arzu ediyorsanız bunu, aceleniz yoksa bir gün böyle demlenmesi için bekleyebilirsiniz. İki tane tercih var. Ama ben hemen yapacağım şimdi bunu.
Yanarsın, dur.
Ve demir hindimiz kaynamaya başladı.
Bekle, gel. Gel.
Bu arada demir hindi ile ilgili çok güzel hikayeler var. Kanuni Sultan Süleyman bir gün Yeniçeri Ocağı'na gider. Ve orada ona güzel bir şerbet ikram ederler. O kadar beğenir ki nedir bu der. Ve derler ki bu demir hindi şerbeti. Ve oradaki demir hindiyi içtikten sonra bir kese altın verir kaseye. Tabi o zaman kaseyle içtiği için söylüyorum. Ve o gün bugündür, o gün bugündür değil de o günden sonra bütün Yeniçeri veyahut da padişahların sevdiği herhangi bir şeyde kaseye bir kese altın atma geleneği başlamış olur. Onun da sebebi demir hindi şerbeti. Evet, şerbetimiz bana haber veriyor. Hazır diye kokuyu sana gönderir.
Demir hindi şerbeti.
Anlıyorsan hazır olduğunda bilirsin.
Demir hindi.
Oh. Mükemmel bir koku.
Yanarsın, uzak dur.
Kokusu bile insanı ihya ediyor.
Bana buradan zencefil kokusu geliyor.
Bakalım rengi nasıl olmuş.
Oh mis mis.
He.
Evet, renk harika.
Sema suyunu bıraktırdı onu, içine hepsini atmadı.
Yani şu rengi bulmamız gerekiyor. Görüyor musunuz?
Aha.
E öyle ya, boşuna bağlamadı Onur.
Tamam, ben bunun altını kapatıyorum.
Hı.
İçine hepsini atacak olsa niye?
Diyorum.
Yani.
Ve püf noktası. Şimdi bunu soğuduktan sonra buzdolabına koyup soğutun. Arzu ediyorsanız buzluğa atabilirsiniz ve ondan sonra keyifle içebilirsiniz.
Ne?
Ama şimdi bu ne olacak?
Bekle, veremem sana, bekle.
Soğumadı. Ben sizin için dünden hazırladığım demir hindi şerbetini
Ha şimdi veremem sana. Bekle, yemek yerken. Yemek yerken, yemek yerken.
çıkarıyorum. Burada şu çok önemli tabii ki. Her zaman önemli ama bence Ramazan'da çok daha önemli ve değerli. Sunduğumuz bütün yiyecek ve içecekleri evimizin en güzel tabakları, bardakları, kaşıkları, çatalları olsun.
Hı. Bak şunu da güzel.
Ramazan'a ve sofralarımıza bereket gelsin.
Saklamayın bir yani
Ve ben
Oh, mis mis,
keyfimi.
şerbetimi,
çok güzel.
evet, ve demirli şerbetimiz harika, kokusu mükemmel.
Vereceğim sana ama şimdi değil.
<laughs> Ama şimdi içmiyorum.
Afiyet olsun.
İftara bekliyorum.